Bilirsiniz arkadaşlar, kızlar hiç azgın değildir. Hiç porno bakmazlar, hiç mastürbasyon yapmazlar ve hiç sıçmazlar. Ama bunlar yanlış biliyorsunuz. Erkeklerin birçoğu dediğim gibi kızların sıçtığını bile bilmiyor. Ama bilmeniz gereken bir şey var. Kadınlar yani kızlar erkeklerden daha azgındır. Ama bunu hiçbir kadın söylemez. Çünkü herhangi bir kadın söylediğinde direkt o kadına orospu gözüyle bakılır. Erkekler ben otuz bir çekiyorum yani mastürbasyon yapıyorum dediğinde bu normal karşılanır. Erkeklerin çoğu bunu kabul eder ve söyler. Ama tabii ki kabul etmeyen ezikler de vardır. Kızların neredeyse hepsi mastürbasyon yaptıklarını kabul etmezler. Çok azı kabul eder. Ama bilmediğiniz gibi kızların hepsi mastürbasyon yapar ve erkeklerden daha azgındır. Ama tabii ki bunu neredeyse hiçbir kız kabul etmez. Çünkü arkadaşlar kızların her iki laflarından en az bir buçuğu yalandır. Kızların erkeklerden daha olgun olduğunu biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz değil mi? Çünkü birçoğunuz cahilsiniz. Türkiye'deki var ya eğitim sisteminden nefret ediyorum. Bu tür konularda öğrencileri var ya hiç bilgilendirmiyorlar. Suç size değil aslında. Suç öğretmenim diye geçinenlerde. Türk kızlarına ben mesela asla inanmam. Çünkü seks sevmiyorum, hiç yapmadım, hiç yapmak istemiyorum, hiç porno bakmıyorum, hiç hayal kurmuyorum falan derler. Ama bunların hepsi tabii ki yalandır. Çünkü bunları yapmayan bir insan insan değildir. Hatta bir hayvan bile değildir. Bilirsiniz arkadaşlar, hayvanlar bile bunları yapıyor. Bunu da bilmiyorsanız yaşamanızın herhangi bir sebebi yoktur. İntihar en iyi çözümdür bence. Ama bir konuda kızlara hak vermemiz gerek. Örneğin arkadaşlar, bir erkek bir kızın numarasını ister, kız verirse kaşardır. Vermezse yine kaşardır. Veya bir kıza yazarsın, sana yazarsa kalpler falan yollarsa kaşardır. Yollamazsa yazmazsa yine kaşardır. Maalesef erkeklerin birçoğu böyle düşünüyor. Bu yüzden de aslında bazı konularda kızların neden yalan söylediğini anlayabiliyorum. Türkiye'de zaten kızların bu duygularını herhangi biriyle paylaşması kötü bir durumdur. Bir erkek olarak mesela düşünün. Kızın biri size diyor ki
Ben mastürbasyon yapıyorum ayol.
sen ne düşünürsün? Bu kızın seks istediğini ve bu kızın orospu olduğunu düşünürsün değil mi? Çünkü sen bir insan artısın. Bunu düşünmen çok normal. Bizim milletimiz maalesef böyle. Birçoğu kızların da yani kadınların da bir insan olduğunu ve bu tür isteklerinin olduğunu bir türlü kabul edemiyor. Bana göre orospu şudur. Bir erkekle her şeyi yapıp bunu söylemeyen ve ben yapmadım deyip namuslu ayağı yapandır. Maalesef Türkiye'deki birçok Türk kızı böyle. Çoğu erkeklerle arkadan ilişkiye giriyor, yani götten yapıyorlar veya en azından oral seks yapıyorlar, yani yalıyorlar falan filan. Ama bunu söylemiyorlar. Üstüne üstlük namuslu ayağı yapıp dinden imandan bahsediyorlar. Var ya, bu beni çıldırtıyor. Ulan amına soktumun orospuları. Benim için gerçek orospuluk budur. Gerçek orospu, gerçek fahişe, orospunun hası budur. Ama topluma göre bir kız bir erkek ile bu tür şeyler yapıyorsa ve bunu açıkça söylüyorsa orospudur. Bana göre aslında bu kızlar orospu değildir, dürüst kızlardır. Bunların en azından iki lafından sadece biri yalandır.
Sizlere tavsiyem arkadaşlar, hiçbir zaman namuslu ayağı yapan kızlara güvenmeyin. Çünkü en büyük orospu onlardır. Ama maalesef dürüst kızlar toplumda orospu olarak görülür. Erkeklerin birçoğu seks manyağıdır. Aslında var ya, bu çok normal bir şey. Buna normal değil diyen geri zekalı ve cahildir ve tabii ki kendini asması gerekmektedir. Kızlar daha seks manyağıdır. Ortalama günde iki üç kez mastürbasyon yaparlar ve bildiğiniz gibi kızların çoğu öpüşmekten bahseder, duygusal müzik dinlerler, baktıkları dizilerin çoğunda bile aşk hikayeleri falan vardır, öpüşme sahneleri, sevişme sahneleri. Aşk benim için sekstir ve gerçekte budur. Bunu inkar eden ezik ve insan artığıdır. Arkadaşlar Türkiye'de en sıradan kız bile var ya, şu zamanda on erkek ile yazışıyor. Hani bir de bu kız güzelse elli altmış erkek falan oluyor. Hani bir de bu kız popülerse var ya bin erkek falan filan. Düşün, sen bunun sevgilisisin. Hani bir kere yazmazsın, bu kız gider öbürüne yazar. Buluşurlar, sevişirler, öpüşürler. Hani şimdi zaman böyle, hiçbir kıza güvenemezsin. Çünkü arkadaşlar hani zaten Türkiye cinselliğin Afrikası. Kız az. Bu kız bir de güzelse var ya, oho bir sürü taliplisi olur. Hani sen böyle bir ilgi göstermediğinde veya senden kız sıkıldığında direkt seni bırakır ve başkasına gider. Bir laf var arkadaşlar, belki bilirsiniz. Amı olanın gamı olmaz. Asla ve asla bir kıza güvenmeyin. Zaman çok kötü. Türkiye'de, Avrupa'da, her yerde böyle. Kızların çok taliplisi var. Artık kızlara ulaşmak çok basit. Hani düşünün, sen bir kıza yazıyorsan o kıza kim bilir kaç kişi yazıyor. Ve hani zaten bu kız güzelse oho. O yüzden arkadaşlar kızlara güvenmeyin, aşık olmayın, şöyle etmeyin, böyle etmeyin. Kendinize zarar edersiniz. Kendinizi sikersiniz, hayatınız biter, evlenmek yok. Düşün sen iştesin. Bu karı internette yazışır, eve getirir, şu bu. Bunlar hepsi olmuş hikayeler. Bunlar yalan değil, bunlar gerçek. O yüzden asla ve asla kızlara güvenmiyoruz. Şimdiye kadar tanıdığım kızların neredeyse hepsi var ya, ben seks istemiyorum, yapmadım, hiç böyle şeyler düşünmüyorum, hiç mastürbasyon yapmıyorum falan diyor. Yani çoğu yalancı ve insan artığı. Bu tür kızlar var ya, aslında en azgın olanlarıdır. Bunları elde etmek çok kolaydır. Biraz sabır gerektirir. Erkek seçen taraf değildir cinsel ilişki konusunda. Bir erkek her kız ile cinsel ilişkiye girmek ister. Özellikle Türkiye'de bu böyle. Nefes alsın yeter diyorlar bizimkiler. Ama kızlar seçen taraftır. Türkiye'de tipi en kayık kızı bile isteyen birçok erkek var. Bir kız istediği erkeğe verebilir. Ama evlilik konusunda ise tam tersidir. Erkek seçen taraftır. Kızlara bir tavsiyem var. Birçok erkek sizi istiyor diye çok sevinip gururlanmayın. Hepsi sizi sikmek istiyor. Sizinle bir gelecek düşünen erkekler varsa eğer bununla gurur duyun ve emin olun sizi gerçekten seven erkeklerin yüzüne bile bakmıyorsunuz. Sizi sadece sikip atmak isteyen erkekler hoşunuza gidiyor ve onlarla beraber oluyorsunuz.
Bir kız zaten en fazla Türkiye'de yirmi beş yirmi sekiz yaşlarına kadar falan istediği erkekle cinsel ilişkiye girebilir. Zaten o yaşa kadar evlenmeyen kızları kimse istemez. Ve bu kızları da zaten Esra Erol'un programında görebiliriz. Bu yaşa kadar bekar kalan, onunla bununla yatan kızlar da bu yaştan sonra en fazla metres olur. Yani onun bunun artığı. Kızların erkeklerden daha azgın olduğunu birçok kız kabul etmeyecek biliyorum. Çok basit bir örnek vereyim arkadaşlar. Erkekler bir kez boşalır ve ondan sonra biter. Ama kızlarda bu böyle değildir. Kızlar birçok kez orgazm olabilir. Hatta kızların çoğu var ya geç orgazm olur. Hatta ve hatta orgazm olamayan bile var. Yani bunlar inanılmaz doyumsuz. İstiyor da istiyor, istiyor da istiyor. Arkadaşlar okulda bunları sizlere anlatmıyorlar biliyorum. O yüzden sizlere biraz anlattım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Herkese hayırlı günler.